Selam arkadaşlar. Geçenlerde böyle bir video gönderdik. Bu videodaki sürpriz hayvanın ismini yorumlara yazmanızı istedik. Ama kimse yorumlara hayvanın ismini yazmadı. Tahminde bile bulunmadı. Daha sonra kardeşlerimiz kanallarından bizim videomuza böyle bir yorum gönderdiler. Sürpriz hayvanın ismini söylediler. Ve biz de bunların ismini videoya çıkardık. Lütfen bu videoyu izler misiniz?
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Videoda da söylendiği gibi onun da videolarına çok fazla yorum, beğeni, abone sayısı gelmiyor. Lütfen artık şu beğeni, abone ve yorum sayılarımızı arttırabilir miyiz? Çünkü size neredeyse bir yıldır video atıyoruz ve sadece yüz elli dokuz abonemiz var. Artık abone sayılarımız da artış göstermiyor. Lütfen artık bu sayıları arttıralım. Siz bu sayıları arttırdıkça daha fazla video gelecektir. Arkadaşlar bu videodan hemen sonra bir bilgilendirme videosu göndereceğiz. Lütfen onu dikkatle izler misiniz? Bay bay.